Telefonla aradım ama ulaşamadım. Sana bunları getirdim.
Akşam gelmeyeceksin öyle mi?
Boran, biliyorsun. Gelemem.
Her tercih bir vazgeçiştir Sıla. Eğer birini tercih ettiysen diğerinden vazgeçmişsindir. Bunun farkındasın değil mi?
Nasıl böyle düşünürsün? Ben seninle olabilmek için ölümle yatıp kalkıyorum. Nasıl sevgime inanmazsın? Bu bir tercih değil Boran. Emre her zaman benim yanımdaydı. Dostluğunu benden hiç esirgemedi. Şimdi sıra bende.
Evet. O hep yanındaydı. Hatta seninle olabilmek için seni benden kaçırdığı zaman da yanındaydı.
Böyle düşündüğüne inanamıyorum. Yaşananlar çok farklı, görmüyor musun?
Bu paraları yemek pek keyifli olacak. Oğlum madem bilmiyorsunuz oynamayı, ne halt etmeye oturuyorsunuz masaya?
Lafını bil de konuş Kamil. O arkandaki adam olmasaydı sen o paraları biraz zor alırdın.
Madem kazandın, bir çay söyle de içelim.
Doğru söylüyor valla. Adam paraları alıp kaçacak ya.
Abi herkese benden çay ver. İçi ısınsın arkadaşların. Ne de olsa cepleri üşüdü.
Hadi lan.
Afiyet olsun. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Emre, acıkmadın mı? Ama ben Şule teyzeye söz verdim sana iyi bakacağım diye. Birazcık yesen.
Canım istemiyor.
Ne olur böyle yapma. Bütün gün ne konuştun ne bir şey yedin.
İstemiyorum Sıla, ısrar etme.
Bana içinden geçenleri anlatsana. Eskiden seninle her şeyi konuşurduk. Ne kadar zor zamanlar atlattık. İzin ver bunu da birlikte aşalım.
Eskiden Sıla. Geçmişte.
Bu da geçmişte kalacak. Sen izin verirsen, hayata tutunursan. Ama böyle yaparsan kimse sana yardımcı olamaz.
Hayata tutunmak mı? Hangi hayata? Kim için? Ne için?
Benim için, annem baban seni sevenler için anlıyor musun? Ama en önemlisi kendi hayatın için. Sen güçlü bir adamsın Emre. O yüzden bu kadar kolay vazgeçmene izin vermeyeceğim.
Dediğin gibi Sıla. Bu benim hayatım. Ve lütfen bana karışma. Şimdi müsaadenle biraz yalnız kalmak istiyorum.
Hayır Emre. Kendini mi, beni mi cezalandırıyorsun bilmiyorum ama gitmeyeceğim. Tekrar hayata bağlanman için elimden geleni yapacağım. Ama ilk önce birazcık yemek yiyip güçlenmen gerek. Sen vazgeçtiysen de senden vazgeçmeyenler için yiyeceksin.
Boran, burada mı yatacaksın?
Gece uzun. Ama sonunda kimse gelmeyecek. Sıla'yla aramıza öyle çok şey girdi ki kendini suçlu hissedip tekrar benden uzaklaşmasından korkuyorum abay.
Boran, Emre tümden böyle kalırsa ne olacak? Sıla'nın vicdan azabını azaltacak bir yol olmalı. Hep onun yanında kalacak değil ya.
Sen rahatına bak abay.
Öyle olsun.
Efendim abay.
Alo Sıla. Neredesin, hastanede?
Evet, ne oldu ki?
Konuşmamız gerek. Ben şimdi sahile gidiyorum. Oraya gelir misin?
Bu saatte mi? Abay neler oluyor söyler misin? Boran'a bir şey mi oldu?
Kimseye bir şey olduğu yok. Sadece konuşmamız gerek. Bebek sahile gel.
Abay, alo.
Abay. Neler oluyor anlatır mısın?
Sakin ol Sıla. Sadece son zamanlarda unuttuğun şeyleri hatırlatmak istedim o kadar.
Bana çok kızdı değil mi? Bütün gün telefonlarıma da çıkmadı. Ama başka türlü davranmam mümkün değildi. Beni anlaması...
Sıla, Boran sana kızgın değil. Onun da vicdanı var. Onun da kalbi var. Seni anlıyor. Ama anlaması korkularına engel olamıyor.
Ne demek istediğini anlamadım.
Bugüne kadar yaşadıklarınızı bir düşün. Sen tutsaklığından kaçıp buraya geldiğinde ben Boran'ın yanında kaldım. Onun çektiği acıyı, kalbinin kırıklıklarını gördüm. Sanki hayatta en değerli şeyini kaybetmiş insanların hüznü çöktü gözlerine. En tehlikelisi de gittikçe büyüyen öfkesiydi. Buraya öyle bir karanlıkla geldi ki seni öldüreceğine ben bile inandım. Sevdasının yerini artık öfkesi almıştı. Seni de kendini de yok edebilecek kadar büyük bir öfke.
Gerçekten bunu yapacağına inandın mı?
Ta ki gözleriniz tekrar birbirine kavuşuncaya kadar. O zaman sevdası öfkesinin önüne geçti. Yüreği tekrar sevmesine izin verdi.
Benim için de hiçbir şey kolay değildi.
Sıla, o atasını, aşiretini arkasında bırakarak sana geldi. Senin de ona gelmene izin verdi.
Buraya eskiden olanları konuşmaya gelmedik değil mi? Gerçekten şu anda hayatımda başa çıkmaya çalıştığım başka dertlerim var.
Sıla, sorun da o ya zaten. Sen yaşananların sorumluluğunu o kadar çok üstüne aldın ki kendi hayatını göz ardı ediyorsun.
Ne yapmamı bekliyorsun? Hiçbir şey olmamış gibi mi davranayım?
Emre artık ayaklarının üzerinde duramayacak. Bunu biliyoruz. O senin sevdiğin biri. Ona değer veriyorsun. Buna da saygı duyuyoruz ve anlıyoruz.
Madem anlıyorsunuz, neden kimse yanımda değil de herkes karşımda?
Sıla, vicdanının sesi kulaklarını o kadar doldurmuş ki başka hiçbir şey duymuyorsun. Ne yapmaya çalıştığının farkındayım ve bundan korkuyorum. Bir şey yapmaya çalışırken bir değerini yıkma. Eğer Boran'ı kendinden, yüreğinden uzak tutarsan o da yaralanacak Emre gibi. Onun yarası onun yüreğini yarım bırakacak ama. Anlıyorsun değil mi?
Sıla, bir kere onu ardında bıraktın. Ama bir kere daha bırakırsan bunun geri dönüşü olmaz. O senin yaralarını sarmaya çalışıyor. Sakın kendinden uzak tutma onu. Hem senin için bu kadar güzel sürprizler hazırlanırken